Bakın, idrar kaçırma veya pelvik organ prolapsusu yani mesane sarkması, uterus sarkmasıyla bir ameliyat kararı alınmışsa size bir takım uyarılarda bulunmak istiyorum. Böyle bir operasyon olduktan sonra ikinci, üçüncü operasyonları olma olasılığınız gerçekten de %30'un üzerinde. Onun için birinci ameliyat, ilk ameliyat emin olun hayati önemli. Eğer bu ameliyat başarısız olursa arka arkaya mükerrer birçok operasyona tabi olacaksınız. Ve dolayısıyla idrar kaçağıyla veya pelvik organ rahim sarkması, idrar torbası sarkması nedeniyle ameliyat oluyorsanız seçiminiz o kadar önemli ki. Çünkü mükerrer ameliyatları engellemenin birinci yolu tecrübeli, bu konuda volümlü, çok ameliyat yapan, buna kendini vakfetmiş hekimlerle ilerlemenizi öneriyorum.